Öncelikle başta Ahmet hocamız olmak üzere tüm hocalarımıza tekrar hoş geldiniz diyoruz.
Siz de hoş geldiniz.
Ve hakikaten çok güzel bir sunumdu. Çok faydalandık. Teşekkür ederek başlamak istiyorum ben de. Ben şöyle kabaca bir sınıflandırdım sorularımı. Öncelikle bu bakımın kalitesini değerlendirdiğiniz bu veri setinde elden ele dediğimiz, biliyorsunuz yoğun bakımlar tabii daha kapalı kutular. Servisten yoğun bakıma, ameliyathaneden yoğun bakıma, yoğun bakımdan tekrar servise gibi geçişler de oluyor. O geçişler için bir şeyiniz oluyor mu? Yani erişkin yoğun bakımda daha fazla oluyor ama sizin için hani doğumhaneden yoğun bakıma geçiş oluyor. Orada bir pediatri uzmanı devrediyor. Bazen aynı hekim iniyor ama özel sektörde her zaman aynı hekim inmeyebiliyor. Onlar için bir değerlendirmeniz var mı acaba? İsterseniz hepsini sorayım ona göre. Bu uluslararası akreditasyon kriterlerinde önem verdikleri konulardan bir tanesi bu çünkü. Özelde özellikle orderları elektronik olmayan yerler var mı acaba hala? Denetimlere hani gittiğiniz yerlerde görebiliyorsunuz. Çünkü bu elektronik olmayan orderlar bir takım sıkıntılara, özellikle hasta güvenliği hedefleri açısından çok büyük sıkıntılara, işte yazım hataları biliyorsunuz. Bu hedeflerle ilgili sıkıntılar yaratıyor. Aynı zamanda bizim bu komisyonun gerekçesi olan Sosyal Güvenlik Kurumu ile de ilişkilendirilen bir takım sıkıntılara da neden oluyor. O yüzden onu da öğrenmek istedim. Sosyal Güvenlik Kurumu ile acaba çapraz denetimler var mı? Bir onu da sormak istedim. Yani yoğun bakımlar için. Bir de hocamız, Şule hocamız sanırım doğum sayılarının, doğum sayısına göre yoğun bakım yatak sayısından bahsetti. Biliyorsunuz sezaryen oranlarındaki yükseklik de son günlerde hep gündemimizdeydi ama son günlerde yine gündemimizde. Sezaryen oranı ile yoğun bakım sayıları arasında acaba bir korelasyon var mı? Ona göre yapmamız gereken bir şey var mı? Özelde kamuya da gidiyorlar bildiğim kadarıyla ama bu SKS denetim, sağlıkta kalite standartları. Ben de yıllarca özelde çalıştığım için çok iyi biliyorum. Çoğu zaman o denetimler bir checklistler üzerinden yapılıyor ve bir rapor olarak hatta işte bir puanlandırma sistemi var ve yoğun bakımlar içinde var.
Aynen.
Bu sizin hazırladığınız son derece donanımlı ve güçlü setle onların eşleştirilmesi gerçekleşecek mi acaba, yoksa o aynı şekilde devam edecek mi? Çünkü Sağlık Bakanlığı'nın bir problemi de Herkesin hani münferit olarak farklı sistemlerin paralel olarak devam ediyor olması. Mesela bu devreye girerse son derece güzel bir şey ama bir taraftan böyle bir kalite standartları modeli de kendi içinde dosyaya konmak üzere o tür uygulamalar da devam ediyor. Acaba ona da bir öneriniz olur mu? Maliyet hesabından bahsettiniz. Çok değerliydi bence. Çocukluk çağına yapılan yatırımın ne kadar, geri dönüşün ne kadar önemli olduğu. Bir konu daha çok önemli. Sağlık meslek gruplarının, ondan da bahsettiniz. Hep şu anda Sağlık Bakanlığı'nın ağırlıklı maliyet kalemi olarak gördüğü ve atamalarının yapılmadığı birçok sağlık meslek grubunun aslında yatırım olarak, yani geri dönüşünün ne kadar önemli olduğunu ve ekonomik olarak aslında uzun vadede geri dönüşün daha iyi olduğuna dair çok sayıda çalışma var dünyada. Maalesef Sağlık Bakanlığı'na bunu biz anlatamadık. Çok sayıda bu tür şeyler söylememize rağmen. Acaba böyle bir çalışma yapılması planlanıyor mu? Hazır bu gündeme gelmişken insana yapılan, yani ideal insan kaynağıyla çalışılan yerlerdeki maliyet hesabı ile ilgili bir şeyiniz olabilir mi? Ya da yapılmış bir şey var mı? Bu kadar. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.